Merhaba arkadaşlar. Logaritma testinin çözümlerini yapacağız. yirmi beş sorumuz var. Hemen başlıyorum çözümlere. Şimdi ne demiş? on üzeri x iki ise x nedir diye. Arkadaşlar logaritma basitçe söyleyelim. Logaritma a tabanında b eşittir c ise bir, iki, üç diye sayalım. Birinci üssü ikinci eşittir üçüncüye. Yani a üssü c eşittir b. Bunlar birbirine denktir. Ve taban yazılmamışsa on tabanıdır. Öncelikle şunu yazalım. on tabanı da iki. Cevabımız hangisi diye düşünelim. Buradaki cevap A şıkkı. Neden A şıkkı? Çünkü bu e, ilkeyi kullandığımızda on üzeri x eşittir iki olacaktır. Veya mesela şu cevap olsaydı doğru muydu acaba bakalım. beş üzeri x eşittir iki. Bu ikisi özdeş değiller, aynı değiller. O yüzden buna özdeş olan A şıkkında var. Doğru cevabımız A şıkkı logaritma iki. Devam edelim. İkinci sorumuz arkadaşlar, bu soru logaritmadan çok onuncu sınıf çarpanlara ayırma konusu, üslü sayılar konusu dokuzuncu sınıfta. dokuz üssü x, üç üssü x'in karesidir. Yani şöyle düşünmem lazım. üç üssü x'in karesi biçiminde yazıyorum. Eksi üç üssü biri ayırıyorum buradan. üç üssü x kalıyor. Eksi dört eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. üç üssü x, üç üssü x şeklinde. Eksi dördü de eksi dörde artı bir şeklinde ayırırsak eksi üçü verecektir toplamda. O zaman bunları ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimde üç üssü x eşittir ya dört olacaktır ya da üç üssü x eşittir eksi bir olmak zorundadır. üç pozitif bir sayı olduğu için üçün hiçbir kuvveti ama hiçbir kuvveti negatif olamaz. Bu iptal. O zaman üç üssü x dört olmalı. Ee, az önce çözdüğümüz soruya göre de doğru cevabın D şıkkı olduğunu kolaylıkla görebilmelisiniz. Yani bakın bir, iki, üç. üç üssü x eşittir dört. Denizli doğru cevap. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda da yine klasik logaritma bilgisi var. Bakın bir, iki ve üç. Yani üçüncü eşittir iki x eksi bir eşittir beş üssü bir olacaktır. beşin birinci kuvveti bir zaten. Eksi biri karşıya atarsak iki x eşittir altı, x eşittir üç olarak bulunabilir. Bursa doğru cevap. Dördüncü sorumuz. Bakın bir logaritmalı denklem sorusu var. Şimdi parantez içindeki ifadeleri yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Yani buraya bir a deseniz logaritma iki tabanında a eşittir iki olmalı. Az önceki kurala göre olmazsa olmazımız a eşittir iki üssü iki yani dörttür. Burasının dört olması için biri ayırırsak şu kısım üç olmak zorunda. Yani logaritma üç tabanında x artı bir eşittir üç olmalı. Yine temel kural bakın. En basit kuralla işlem yapıyoruz. X artı bir eşittir üç üssü üç yani yirmi yedi.
Artı biri eksi bir olarak karşıya atarsak yirmi altıyı rahatlıkla cevap olarak bulabiliriz. Beşinci sorumuz yine logaritmik bir denklem. Yine kuralımız aynı, değişmiyor. X kare artı x eksi dört eşittir x üssü bir yani x. X'ler sadeleşir çıkarma işlemiyle. Burada bir sıfır kalır. X kare eksi dört eşittir sıfır ise bunu çarpanlarına ayırıyorum. X eksi iki çarpı x artı iki olacaktır. Bunu sıfır yapan değerler ayrı ayrı ya x iki olmalı ya da x eşittir eksi iki olmalı. Şimdi arkadaşlar doğru cevap E şıkkı gibi görüyorsunuz. Bazılarınız bunu işaretleyecektir. Ancak bu hatalı bir cevaptır. Çünkü logaritmada taban ya da üs negatif olamaz. Yani x'in yerine eksi iki yazamayız. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı yalnızca iki olmak zorunda. Bakalım altıncı sorumuz neydi? Logaritma a tabanında iki eşittir b tabanında dört ise a tabanında b nedir diye soruyor. Burada biz birkaç yolla çözebiliriz. Ya iki ile dördü eşitleriz. Ya üslü sayı biçimine dönüştürürüz. Oradan çözeriz. Biz basit olanı yapalım. Bakın burası logaritma dört tabanı, pardon üssü dört. Burayı da dört yaparsam sorun çözülür. Bunun için şöyle yapıyorum. İkisinin de aynı üssünü alabilirim. Yani logaritma a kare tabanında dört oldu. Eşittir logaritma b tabanında dörde. Buradan dörtler eşit olduğuna göre b eşittir a kare olmak zorunda. Verilen ifadede b'nin yerine a kare yazıyorum. Yani logaritma a tabanında a kare. Dikkat edin, logaritma şunu soruyordu bize. Üstteki sayı alttaki sayının hangi kuvveti? Tabii ki ikinci kuvveti. Doğru cevabımız Bursa. Yedinci sorumuz basit bir logaritma bilgisini soruyor bize. Ln üç artı ln x eksi bir eşittir bir verilmiş. Buna göre x nedir diye. Ln dediğimiz gizli e tabanıdır. Burada bir e harfimiz vardır gizli olarak. Tabanlar aynıysa ve üst bunlar üsttür. Üstler toplanmışsa bu işin tersi çarpılır. üç ile x eksi biri çarpacağım. üç x eksi üç diye bulabilirim. Eşittir bir olmalı. Bunun tabanı e'dir, gizli tabanı. O zaman üç x eksi üç eşittir e üzeri bir olur. Eksi üçü karşıya atarsak üç x eşittir e artı üç olmalı. Çarpı üçü bölü üç diye geçersek e artı üç bölü üç Edirne doğru cevap. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yine logaritma özelliği. Bakın çıkarma işlemi bölmeye dönüşür. Tabanlar aynıysa tabii ki. Logaritma üç tabanında x artı bir bölü x olmalı. Eşittir iki. Logaritma kuralı temel kural. Bakın hemen hemen her soruda kullanıyoruz. üçün karesi eşittir. üçün karesi dokuzdur.
dokuz eşittir x artı bir bölü x. Çapraz çarpım yaparsak dokuz x eşittir x artı bir. X'i karşıya gönderelim. bir x eksi olarak geçer. sekiz x eşittir bir. Çarpı sekiz bölü sekiz diye geçer. X eşittir bir bölü sekiz olarak rahatlıkla bulunur. Bir sonraki sorumuz dokuzuncu sorumuza bakalım. dokuzuncu sorumuzda da denklemini sağlayan x gerçek sayılarının çarpımı kaçtır? Soru logaritma sorusu gibi gözüküyor. Ancak bu soru logaritma sorusu bile değil neredeyse. Sadece işin içinde logaritma var. Her iki tarafta aynı isimde logaritma x şeklinde ise biz buna daha basit bir isim verelim. Y diyelim. Y artı üç bölü y eşittir dört. Bakın bu ikinci dereceden bir denklemdir. Kesirlerde toplama yapılırken ki çok basit bir bilgi, dördüncü beşinci sınıf bilgisi, payda eşitlenir. Y ile y çarpılırsa y kare artı üç olur. Bölü y'yi de karşıya çarpı y diye atarım. Yani y kare artı üç eşittir dört y olmak zorunda. O zaman y kare eksi dört y artı üç eşittir sıfır. Burası y y eksi üçe eksi bir olduğuna göre y'nin değeri, daha doğrusu logaritmanın değeri, logaritma x'in değeri ya üç olmalı ya da logaritma x'in değeri bir olmak zorunda. Yazılmayan taban ondu. O zaman x eşittir ya on üzeri üç olur ya da on üzeri bir olur. Sağlayan değerlerin çarpımı sorulmuş bize. on üzeri üç ile on üzeri biri çarparsak cevabımız üstler toplanacağı için on üzeri dört olacaktır. Yani burada her şey logaritma diye düşünmeyin. Çok küçük bilgiler logaritma ile ilgili. onuncu soru da az önceki sorunun aynısı. Burada sadece farklı bir durum var. üç tabanında x ile x tabanında üç arasındaki ilişki şudur. Birbirinin tam tersidir bunlar. Yani bir bölüsüdür. Buna b diyelim. Burası ise bir bölü b olacaktır. dört ile çarpılırsa da dört bölü b. Yani b artı dört bölü b eşittir dört olmalı. Yine payda eşitliyorum. B kare artı dört bölü b'yi de en son çarpı b diye atacağım için şöyle yapalım. dört b'yi bu tarafa alalım. B kare eksi dört b artı dört. Bu yine onuncu sınıf konusu veya sekizinci sınıf özdeşlikler kısmından geliyor bize. B B eksi ikiye eksi iki dersek artı dördü çarpımları toplamları eksi dördü veriyor. O zaman b eşittir iki olmak zorunda. B neydi? Logaritma üç tabanında x. Bu iki ise o zaman x eşittir üçün karesi olacaktır. üçün karesi ise Edirne dokuz olmak zorunda.
on birinci sorumuz. Bakın logaritma özelliği diye düşünmeyin her şeyi. Burada üç var, burada yirmi yedi var. üçün hangi kuvveti yirmi yedidir? Tabii ki üçüncü kuvvet. O zaman logaritma, kısa, kısaca yazıyorum. Logaritma iki tabanında x üç olmalı. O zaman x eşittir iki üssü üçten sekiz diye cevabımızı rahatlıkla bulabiliriz. Hemen on ikiye bakalım. Nerede kaldı on iki? Evet, bunu da söylediğim gibi bu testin en zor sorusu diyebilirim bu soru için. Şimdi bu soruda logaritma kuralını kullanmanız biraz zor. Ama burada ln var. Burada e harfi var. Zaten ln e tabanı demekti. Burada yapmanız gereken işlem şu. Her iki taraftaki malzemenin logaritmasını almanız gerekiyor. Yani ln tabanında yazmanız gerekiyor. Böyle yaparsanız çok kolay olacaktır. Kural. Üsler başa gelir. Yani ln x çarpı ln x olur burası. Eşittir. Çarpma toplamaya dönüşür. Yani ln e üzeri altı artı ln x olmak zorunda. Ln x'i bilmiyoruz. Böyle bırakabiliriz. Aslında isim vermeye de gerek yok. Burasını ln x'in karesi diye yazıyorum. Şu altı diye çıkar. Karşıya eksi altı diye geçer. Ln x'i de eksi olarak geçiriyorum. Ve eksi altı eşittir sıfır. Burası ln x çarpı ln x eksi altı da eksi üçe artı iki diye yazılabilir. Buradan ln x ya üçtür, karşıya atıyorum sıfıra, sıfıra eşitleyip ln x ya üç olmalı ya da ln x eşittir eksi iki olmalı. Gizli e tabanı olduğu için e üzeri üç, e üzeri eksi iki. Bakın e üzeri üç, e üzeri eksi iki. Doğru cevabımız Ceyhan olmak zorunda. on üçüncü sorumuz. Üslü sayılarda sıralama sorusu. Üslü sayılarda sıralama yaparken mutlaka tabanları birden büyük hale getirmeye çalışın. bir bölü dört sıfır virgül yirmi beştir. Yani birden küçüktür. Dolayısıyla bu benim çok işime yaramaz. Yani ikiyi buna benzetebilirim ama bunu ikiye benzetmek daha doğru. Bakın iki üzeri üç x artı bir küçüktür. iki üzeri eksi ikidir bir bölü dört. iki üzeri eksi iki çarpı x eksi bir olacaktır. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynıysa ki birden büyükse hiçbir sakınca yok. Ama birden küçük olursa eşitsizlik yön değiştirir. Siz o yüzden hiçbir düşünmeden mümkün olduğunca e, tam sayılı olan yani birden küçük olmayan kısma dönüştürmeye çalışın. O zaman üç x artı bir küçüktür eksi iki x artı iki. Eksi iki x karşıya atarsak artı iki x diye geçer beş x. Artı bir eksi bir diye geçer beş x küçüktür birden. Bunu sağlayan en büyük tam sayı sıfır doğru cevaptır. beş kere sıfır sıfır birden küçüktür. Yalnız bir beşi verir, birden küçük değildir. iki zaten olmaz. En büyük dediği için de sıfır yeterli.
on dördüncü sorumuz bir logaritmik eşitsizlik sorusu. Burada gizli on taban olduğunu unutmayalım. O zaman eşitmiş gibi kuralı yazıyorum. üç x eksi bir eşittir on üzeri, daha doğrusu küçük eşittir on üzeri bir. üç x küçük eşittir eksi bir artı bir diye geçer on bir. Çarpı üç bölü üç diye geçer ama çok önemli değil. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? on birden küçük olan üçün katları. Benim bildiğim dokuz var. üçün üç katı. altı var. üçün iki katı. üç var. üçün bir katı. sıfır var. üçün sıfır katı. Eksi üç var. Eksi bir katı. Böyle gider. Ancak logaritmada taban ya da üs negatif olamaz. üçte sıkıntı yok. sekiz çıkıyor galiba. ikide sıkıntı yok. beş çıkıyor. birde de sıkıntı yok. iki çıkıyor. sıfır yazarsak eksi bir çıkıyor. O yüzden bu değerler olmayacağı için üç değer olacaktır. on beşinci sorumuz logaritma ile ilgili bir eşitsizlik. Burada bir bölü beş var. Bizim canımızı sıkan, bizi farklı düşündüren. Burada bir bölü beş ile ilgili şu işlemi yapacağız arkadaşlar. bir bölü beşi beşin eksi birinci kuvveti diye yazıyoruz. Logaritma beşin eksi birinci kuvveti tabanında x artı üç büyüktür eksi birden. Buradaki eksi biri başa alıyorum. bir bölü eksi bir diye yazıyorum ama çok önemli değil. Zaten eksi bir çıkacak. Ee, ama tabii farklı bir sayı varsa bir bölü yazmazsanız hatalı olacağını söyleyebilirim. Burası şöyle oldu. Eksi logaritma beş tabanında x artı üç büyüktür eksi birden. Eşitsizliğin her iki tarafını eksiyle çarparsak eşitsizlik yön, yön değiştirir. Pardon. Logaritma beş tabanında x artı üç küçüktür birden. O zaman x artı üç küçüktür beş üssü birden yani beşten. Artı üçü karşıya atarsak x küçüktür ikiden diye bulunur. İki seçeneğimiz var. ikiden küçük olan bir C şıkkı, bir de D şıkkı. Ama eksi üç nereden geliyor? Logaritma ne dedik? Her zaman büyüktür sıfır olmak zorunda. Artı üçü karşıya atarsak x büyüktür eksi üç olmalı. Doğru cevabımız eksi üç ile iki arasında. Yine aynı mantıkla hazırlanmış bir soru. Burada eşitsizliğin her iki tarafını birlikte çözeceğiz. Bakın üç üzeri iki burası. Burası ise üç üzeri sıfır olur. bir küçük eşittir iki x eksi bir. Orası da küçük eşittir üçün karesi yani dokuz. Eksi biri artı bir olarak her iki tarafa atarsak iki küçük eşittir iki x o da küçük eşittir. dokuza da bir ekleyip on diye bulacağız. ikiye bölersek bir küçük eşittir x, o da küçük eşittir beş olmalı. Buradaki x'lerimiz bir ile beş arasında olmalı. Bunlar da bir, iki eşitlik olduğu için üç, dört ve beş. Toplamları on beş. Burada tabii şunu da kontrol etmek zorundasınız. Bu değerleri yazdığımızda üst tarafın negatif çıkmaması gerekir ki çıkmıyor. Gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Doğru cevabımız on beş. Bu yeni nesille birlikte hayatımıza giren bir soru tipi. Ee, zor bir soru değil. Seçenekler tam gözükmüyor. Uğraşmayacağım. Küçültmem gerekiyor normalde de çok önemli değil. Cevabı direkt söyleyebiliriz. Hatta şöyle on yediyi yukarıya kaldıralım. Ee, buradaki metni anlamanız lazım. Burada bakın hidrojen iyonları mola, molar derişimi H artı. Böyle bir sembol. Yani o H artının bir anlamı yok bizim için. P H değeri, P H değeri logaritma ile verilmiş. Sadece verilenleri yerine düzgünce yazmak. P H düzeyi yedi sıfır. E, P H bu. Bunun yerine yedi yazıyorum. Sıfırın bir önemi yok. Eşittir. Eksi logaritma gizli on tabanında aradığım şey. Bize hidrojen iyonu molar derişimi soruluyor. Bakın hidrojen iyonları molar derişimi. Okuması zor gerçekten. Derişimi H artı ile gösteriliyormuş. Bize o zaman H artı soruluyor. Biz bunun yerine X koyalım. Şu eksi bizim canımızı sıkabilir. Bu eksiyi şöyle yapalım. Karşı tarafa atalım. Eksi yedi olsun. Eksiyle çarptık. Logaritma kuralı x eşittir on üzeri eksi yedi olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. Oldukça basit. Hemen on sekizinci sorumuza bakalım. on sekizinci sorumuz yine kolay bir soru. Burada parantez içi önce yapılır. Matematiğin olmazsa olmaz kuralı zaten. Logaritma beş tabanında ln e. E tabanında e birdir. Eksi logaritma iki tabanında iki. beş tabanında bir sıfır olmak zorunda. Çünkü beşin sıfırıncı kuvveti birdir. iki tabanında iki ise bir olmalı. sıfır eksi birden doğru cevabımız Bursa. on dokuzuncu soru arkadaşlar, burada köklü sayılarla ilgili küçük bir işlemi bilmeniz yeterli. Burası birdir, gizli birdir. Köklü sayı kök dışına çıkarken e, içindeki kök içindeki üssü bölü kök derecesi şeklinde çıkar. Yani burası ln e üzeri bir bölü üçtür. Çarpı logaritma, bunu da L ile yazıyorum. iki tabanında iki üssü altı artı logaritma üç tabanında bir bölü seksen bir. seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Ancak baş aşağı çevrilmişse üçün eksi dördüncü kuvveti olmak zorunda. Burası E tabanı olduğu için direkt bir bölü üç çıkmak zorunda. Burası ise iki üssü altı ikinin altıncı kuvveti olduğu için altı çıkmak zorunda. Burası ise eksi dört olmak zorunda. altı ile üç sadeleşir. iki eksi dörtten sonuç eksi iki diye bulunabilir. Hemen bir sonraki sorumuz. yirminci sorumuz.
Bakın arkadaşlar. Şurada iki üssü bir. Aynı az önceki sorunun aynısı. dokuz üçün karesi yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Hepsini üslü biçimde yazmam gerekir. sıfır beş de beş bölü on, daha doğrusu bir bölü iki. bir bölü iki de ikinin eksi birinci kuvveti. Şimdi tüm kuvvetleri yazıyorum. Logaritma iki üzeri bir bölü üç tabanında iki üzeri eksi bir. Artı logaritma üçün karesi tabanında üçün üçüncü kuvveti. Yani burası eksi bir bölü bir bölü üç. Bakın direkt artık tabanlar, taban ve üst aynıysa direkt üstleri alıyorum cevap olarak. Eksi bir bölü bir bölü üç. Artı üç bölü iki aynı ilkeden. üç bölü iki olmak zorunda. Ters çevirip çarparsak eksi üç artı üç bölü iki olur. Payda eşitlersek eksi altı artı üçten C şıkkı eksi üç bölü iki olmak zorunda. yirmi birinci sorumuza bakalım. A eşittir B üzeri üç ise A kare tabanında B nedir diye soruyor. Bunu da farklı şekillerde çözebiliriz. En kolay yolu A gördüğümüz yere B küp yazmaktır. Bakın logaritma B küp üssü iki. Bakın A'nın yerine yazıyoruz. Bu ikiyi silmiyoruz. Tabanında B. Arda arda gelen üsler çarpılır. Yani logaritma B üssü altı tabanında B olacaktır burası. Bu B'nin birinci kuvveti, bu altıncı kuvveti. E, B'ler zaten aynı olduğu için birbirini götürecek. Veya özellikle yazalım biz. Hani verdiğimiz bir özellik vardı. bir başa gelir. altı da başa gelir. Kesir olarak gelir alt taraf. bir bölü altı logaritma B tabanında B. Logaritma B tabanında B'nin bir olacağı çok nettir. O yüzden doğru cevabımız Adana. Evet, yirmi ikinci sorumuz. Bunu çoğu arkadaşımız yaptı sanırım. E, dikdörtgenin çevresi nedir diye soruyor. Arkadaşlar dikdörtgenin çevresi için tüm kenarlar toplanır. Burada dikkat edin, dikdörtgenin çevresinde uzun kenarla kısa kenar toplanıp iki ile de çarpılabilir. Yani logaritma altı tabanında dokuz artı logaritma altı tabanında dördü toplarsak toplama çarpmaya dönüşür. Üslü sayılardan aklınıza gelsin. Ters kuraldır. Bunlar üstler toplanmıştır. Sayılar çarpılmak zorunda. Logaritma altı tabanında otuz altı. Yani hepinizin söyleyeceği gibi iki olacaktır. Bu ikisinin toplamı iki. E bunların toplamı da iki. Yani do- doğru cevabımız C şıkkı dört olmak zorunda. yirmi üçüncü soru, çıkarma işlemi bölme işleminden gelir. Yani üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken üstler çıkarılır. Bunlar da üsttür. Üstler çıkarılmışsa o zaman bu bölme işlemine karşılık gelir. Logaritma iki tabanında üç bölü yirmi dört. üç bölü yirmi dört bir bölü sekizdir sadeleşirse. Logaritma iki tabanında bir bölü sekiz. bir bölü sekiz ise ikinin eksi üçüncü kuvvetidir. Logaritma iki tabanında iki üzeri eksi üç. Bunu bir olarak kabul ederseniz eksi üç bölü birden direkt eksi üç diye de alınabilir. Farklı bir şekilde bulduk. Yani direkt ikinin eksi üçüncü kuvveti deyip eksi üçü de yazabilirdik. Ama taban ve üst aynıysa üstlerin oranı da cevap olacaktır. Bu da size bir bilgi. Evet, yirmi dördüncü sorumuz. Bu önemli bir soru tipi demiştik. üç tabanında beş x ise üç tabanında yetmiş beş nedir? yetmiş beş sayısını üçü ve beşi kullanarak ifade etmeliyiz. yetmiş beş üç çarpı yirmi beş. yirmi beş beşin karesi olduğu için hiçbir sıkıntı yok. O zaman logaritma özelliğinden logaritma üç tabanında üç çarpı beş çarpı beş diye ayırayım. Daha net görün. Yani yirmi beşte beş çarpı beş diye ayırdık. Eğer ki sayılar çarpılmışsa üsler toplanır. Üslü sayılardan. Logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında beş artı logaritma üç tabanında beş olacaktır. üç tabanında üç birdir. üç tabanında beş x'tir. üç tabanında beş de x'tir. Hepsini toplayacak olursak iki x artı bir Denizli doğru cevap olur. Evet arkadaşlar, son soru. Dikkat ederseniz yani burada anlatarak çözdüğüm halde yaklaşık soru başına ortalama bir dakika. Hatta şu an öndeyiz de sayılır. yirmi üçüncü dakika benim e, saatime göre. yirmi beşinci soruya geldik. E, Dediğim gibi biraz daha hızlı çözebilirsiniz. Yani bunları iyi kavramanız gerekiyor. Yani çok da karışık şeyler değil aslında. Çok da zor da değil. E, bakın burada gizli bir on tabanı var. Şurada da gizli bir on tabanı var. Biz o zaman yirmi beşi onu ve ikiyi, e, onu ve ikiyi kullanarak yirmi beşi elde etmeliyiz. Burada en kolay yolu yirmi beşi yüz bölü dört biçimde yazmaktır. Burada kullanacağımız işlemler çarpma ve bölme işlemleri. yüzü dörde bölersek yirmi beş olacağı için yüz bölü dördü kullanıyorum. Yani logaritma on tabanında yüz bölü dört. Bölme işleminin çıkarmaya dönüşeceğini biliyorum. Yani logaritma on tabanında on eksi logaritma on tabanında dört olacaktır. E, on tabanında on birdir. on tabanında dördü ise şöyle yazabiliriz. on tabanını yazmasak da olur aslında. Dediğimiz gibi yazılmaz. Logaritma on eksi logaritma ikinin karesi olacaktır. Üsler başa gelir. Tekrar yazıyorum. Logaritma on eksi iki çarpı logaritma iki olur. Logaritma onun bir olacağı çok nettir. Logaritma iki de m olarak verilmiş. O zaman cevabımız bir eksi iki m, yani C şıkkı doğru cevap.
Arkadaşlar bundan sonraki yapacağım videoda logaritmayı anlatmaya çalışacağım baştan sona hepsini, tüm konularını, neler var neler yoksa. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Ve lütfen tüm soruları anlamaya çalışın. Tüm soruları anlarsanız ki bu tarama testi, tarama testindeki tüm sorular size bilgileri kavratacaktır. Hoşça kalın.